Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hepinizin cuması mübarek olsun. Allah Teala bu cumayı da en güzel bir şekilde ihya etmemizi nasip eylesin ve bugünü <clears throat> ibadetle geçirmemizi nasip eylesin inşallah. Ve Mevlamız cümlemizin müstecab-ı da've, duası kabul olan kullarından eylesin inşallah. Günahlarımızı affı mağfiret eylesin ve ailemize huzur, birlik, beraberlik ihsan eylesin. Allah razı olsun. Teşekkürler. Allah izin verirse inşallah bugün anlatacağımız kişi üçüncü kişi. Birincisi biliyorsunuz İbrahim Edhem'i anlattık. Bugün ise e, geçen hafta Zünnun-i Mısri, bu hafta ise Fudayl İbni İyad'ı. Ama ben size sanki şey anlatmadım gibime geliyor. Neydi onun adı? Zünnun-i Mısri'yi anlatmadım herhalde.
Anlatmadı.
Velhasıl o zaman bu hafta yine Fudayl İbni İyad'ı anlatalım. Bir dahaki hafta Zünnun-i Mısri'yi anlatalım. Çünkü fabrikada da verdiğimden dolayı fabrikayla burayı karıştırdım herhalde. Önemli değil. Fudayl İbni İyad'ı şimdi anlatalım. Fudayl İbni İyad biliyorsunuz <clears throat> Fudayl İbni İyad Hurasanlı, yani İranlı ve kendisi eşkıyalardandır. Yani biz her halükarda Fudayl İbni İyad gibi eşkıya değiliz. Ondan dolayı biz de eğer Allah Teala ile beraber olmak istediğimiz zaman olabiliriz Allah Teala ile. Yani insan ne kadar kötü olursa olsun eşkıya değil yani. Ondan dolayı İmam Kuşeyri diyor ki kardeşim bakın diyor. Ben diyor size diyor Fudayl İbni İyad gibi eşkıya adamı getiriyorum. O adam bile tövbe ettiği zaman ne oluyor? Bir, birinci sınıf adam oluyor. Şimdi ondan dolayı biz de eğer tövbe edersek inşallah Fudayl İbni İyad gibi bir zat oluruz. Fudayl İbni İyad bir kıza aşık oluyor. Aşık olduğu zaman ne yapıyor? Kızı görmek için duvardan tırmanıyor. Tam tırmanırken kimi görüyor? Bir hafız Kur'an-ı Kerim okuyor. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. Diyor ki yani Allah'ın diyor e, haşyetinden diyor daha korkmayacak mısınız? Diyor ki Allah, buradan bunun Türkçesini okuyayım yazdım. Diyor ki müminlerin kalplerinin Allah'ın zikri karşısında huşu duyma zamanı gelmedi mi? Yani müminlerin kalpleri ne yapacak? Allah'tan huşu, Allah'tan korkması lazım.
Fudayl ibn İyad diyor ki kad en, ya Rab diyor, şimdi diyor artık diyor senden tam korkuyorum. Ne yapıyor? Artık eşkıyalığı bırakıyor ve tövbe etmeye başlıyor. Tövbe ediyor ve tövbesinin sebeplerinden biri bu. İkincisi de şunu söylüyorlar. Nasıl tövbe ettiğini zikrederken şu kıssayı söylüyorlar. Bir gün Fudayl ibn İyad rahmetullahi aleyh böyle kötü bir yere giriyor. Harabe bir yere giriyor. Girdiği zaman iki üç arkadaş konuşuyorlar. Konuştuklarında diyor ki kardeşim diyor bu gece burada yatmayalım. Diyor ki hemen erkenden çıkıp gidelim. Neden dolayı? Diyor ki eğer biz burada sabahlarsak geceleyin diyor ne yaparız? Ha, burada sabahlamayalım. Sabahladığımız zaman ne olur? Gündüzü gittiğimizde Fudayl ibn İyad bizim yolumuzu keser. En güzeli geceleyin çıkalım diyor. Geceleyin Fudayl ibn İyad uykudadır diyor. Diğer arkadaşı diyor ki hayır kardeşim diyor. Fudayl ibn İyad diyor ne yapalım? Biz diyor en güzeli diyor şey yapalım e, gece burada yatalım gündüz gidelim. O diyor gündüz diyor yatıyor. Bunlar bu şekilde korkunca Fudayl ibn İyad diyor ki orada ha Fudayl ibn İyad'ı tanımıyorlar. Diyor ki kardeşim diyor korkmanıza gerek yok gidin diyor. Hepiniz diyor emniyettesiniz. Hepiniz emniyettesiniz gidin diye söylüyor. O şekilde söylüyor. Bu sefer ne oluyor? Fudayl ibn İyad onlara emniyet söylüyor. Herkes gidiyor. Ve Fudayl ibn İyad eşkıyalık zamanında kimden ne hakkını almış hepsini yazarmış. Allah o şekilde ilham etmiş demek ki. Hepsini yazıyor. Yazdıktan sonra gün geliyor. Ne oluyor? Fudayl ibn İyad herkesin hakkını teker teker veriyor ve herkesle helalleşiyor. Sadece bir kişi helalleşmiyor. O da Yahudinin biri. İşte Yahudi diyor ki kardeşim ben sana hakkımı helal etmem diyor. Diyor ki sadece bir şeyle hakkımı helal ederim. O da ne? Diyor ki şu gördüğün diyor kum tepesi var ya diyor. Bu kum tepesini kaldıracaksın şuraya koyacaksın diyor. Bunu kaldırmak kolay değil ki. İşte zalim. Adam da hakkını helal ettirmek istiyor. Diyor ki madem diyor sen diyor bana hakkını helal edeceksin. Ben diyor bu tepeyi buradan buraya kaldırırım diyor. Önemli değil ya diye söylüyor. Hemen başlıyor. Çünkü niyeti halis. Hemen başlıyor kaldırmaya. Tepeyi, kum tepesini kaldırmaya başlıyor. Kaldırmaya başlayınca ne oluyor? Akşamleyin oluyor. Sabahleyin kalkıyor bakıyor ki hiç kum tepesi diye bir şey yok. Hepsi komple kaldırılmış. Kaldıran kim? Ne Fudayl ibn İyad'ın haberi var ne o Yahudinin. Allah Teala gecenin bir rüzgar gönderiyor. Oradaki bütün komple kumların hepsini intikal ettiriyor. Bir şeyden bir yerden diğer bir yere. Komple bir yerden diğer bir yere o kumların hepsi gidiyor. Neden dolayı? Bu Fudayl ibn İyad'ın tövbesinin doğru olduğundan dolayı. Yine Fudayl ibn İyad rahmetullahi teala aleyh tövbesinde halis, ihlası olduğundan dolayı diyor ki ben tövbe ettim artık.
Diyor ki beni diyor hakim yanına götürün diyor. Müslümanların hakimin yanına götürün ve diyor kimin hakkı varsa gelsin benden alsın. İki tane asker gelip koluna giriyor. Yolda giderken hanımını görüyor. Hanımı. Hanımına diyor ki beni gibi diyor zalim diyor, kötü bir diyor kocayı ne yapacaksın? İstiyorsan seni bırakabilirim. Git diyor daha bir iyi kocayla evlen. Hanımının cevabı şu. Diyor ki ben diyor seninle evlendiğim zaman nasıl evlenmiştim? Kötülük zamanında da iyilik zamanında da seninle beraber olacağım diyor. Sen diyor gitsen bile ben diyor her harekette seninle beraberim. Hanımı ne zannediyor? Hanımı zannettiği şey şu. Herhalde diyor kocam diyor kötülük yaptı, kocamı idam ettirmeye götürüyorlar. Diyor ki nereye gidersen git ben seninle beraberim diyor. İşte Fudayl ibn İyad rahmetullahi teala aleyh tövbesinde sadık olduğundan dolayı Allah Teala muvaffak ediyor. Bakın sözlerinden bazılarını zikredeyim. Diyor ki men talebe ahan bila aybin bakiye ve sara bila ahin. Kardeşim, kardeşlik çok önemli. Ama kardeşlikte biliyorsunuz mutlak bazı noksanlıklar olur. O yanlış bir şey yapabilir. Özürsüz kardeş beklemek çok zor. Diyor ki kim diyor ayıpsız, özürsüz bir arkadaş ararsa arkadaşsız kalır diyor. Yani ondan dolayı mutlak herkesin bir ayıbı oluyor. Ne yapacağız? Görmeden geleceğiz. Bazı şeyleri duymayacağız. Bazı şeyleri görmeyeceğiz. Bunlar önemli. Şimdi bu mudaratun nas diyoruz. Yani insanlarla beraber yaşamak biraz yani önemli iş. İnsanın biraz zekasını kullanması lazım ki bu güzel olsun. Tabii bir sözünü daha söyleyeyim. Diyor ki bu çok hoşuma gitti. Yine arkadaşlık hakkında. Bu yazıyı kendi e, Risale-i Kuşeyriye'de yazmıyor ama esas bu yazıyı şeyde e, okudum. E, İmam Şa'rani'nin kitabından naklettim buraya. Diyor ki La tuahi men izâ gadibe minke kezibe aleyke. Diyor ki senin bir arkadaşın var değil mi? Sana sinirlendiği zaman sana yalan söylüyor. Senin aleyhine. Sana sinirlendiği zaman. Onunla arkadaşlık yapma diyor ya. Sana sinirlendiği zaman sana yalan söylüyor. Bu adam arkadaş mı olur? Diyor ki bununla arkadaşlık yapma. Arkadaşlık yaptığın zaman yirmi dört saat arkadaştır. Arkadaş bir dakika arkadaş değildir. Arkadaş her zaman arkadaştır. Diyor ya ayette. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvun ilel muttaqin. Diyor ki kıyamet koptuğu zaman bütün dostların hepsi diğer dostlara nedir? Düşmandır. Sadece muttaki olanlar, Allah'tan korkanlar. Ellezîne âmenû ve kânû muslimîn. Ha diyor ki iman edip Müslüman olanlar. Allah Teala diyecek ki udhulu cennete entum ve ezvacuk. Cennete siz de girin, hanımlarınız da girin diyecek. Öyle arkadaş olmak öyle basit iş değil. Evet.
Aynı şekilde şunu söylüyor. Diyor ki insanın diyor boğazından girdiği diyor şeye dikkat ederse o zaman diyor sıddıklardan olur. Yani insan boğazından hangi lokma geliyor, helal mı haram mı, buna dikkat etmesi lazım. Ve e, Fudayl ibn İyad şunu bize söylüyor. Diyor ki şu anda diyor artık arkadaşlık ölmüş diyor. Kardeşlik ölmüş diyor, kardeşlik. Neden dolayı kardeşlik ölmüş? Eskiden diyor. Eskiden birinin diyor, biri öldüğü zaman diyor ne yaparlardı? Onun diyor çocuğuna bakarlardı. Ne zamana kadar? Ailesine bakarlardı. Ne zaman ki buluğ çağına eriyor o zamana kadar. Bir yaşında çocuğunu alırdı mesela. Ne yapardı? Çocuğunu buluğ çağına kadar yetiştirirdi. Bakın İslam'da tebenni dediğimiz çocuk edinme şeyi yoktur. Haramdır. Tebenni, çocuk edinme haramdır. Yani işte benim babam diyelim ki şu falanca kişiyken falanca kişi diyorum. Yani bir insan babası olmadığı kişi babam demesi caiz değildir. Babasını kastederek ama ha. Yani şöyle yoksa mesela bazıları diyor ki ya işte yani e, baba kastetmeyerek bazı insan kelime konuştuğu zaman bazen diyor ki ya işte e, diyelim ki Mehmet Baba diyor. Veyahut da diyelim ki şöyle bir şeyler söylüyor. Veyahut da diyelim ki Ahmet Baba diyor. Yani buradaki kastı baba olduğunu değil. Burada o şekilde konu, şey yapıyor. Allah Teala bunların hürmetine günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Son bir şeyini söyleyeyim inşallah. İki şeydi yanlış oldu. Sonra inşallah sizi bırakalım. Ee, bunlardan biri gülmesini söyleyeceğim. Ali Razi diyor ki ben diyor otuz sene Fudayl ibn İyad'la arkadaş oldum. otuz sene Fudayl ibn İyad'la arkadaş oldum. otuz sene boyu diyor bir kere güldüğünü gördüm. Bir kere. O da ne zaman? O da oğlu öldüğü gün. Oğlu öldüğü gün gülmüş ha. Diğer günler yok. Neden dolayı güldün diye soruyorlar. Diyor ki Allah Teala'nın razı olduğu şeye. Allah Teala istemiyor mu? Allah Teala'nın razı olduğu şeye ben nasıl razı olmam diyor. Ve ne yapıyor? Allah Teala'ya razı olmak için zorla gülmeye çalışıyor. Tebessüm etmeye çalışıyor. İkincisi de şunu söyleyeceğim. Diyor ki inni le'a'sillâhe fe'a'rife zâlike fî huluki himâri ve khâdimi. Ben diyor Allah'a karşı geldiğim zaman o karşı gelmemi neden bilirim? Hizmetçimin ve benim diyor atımın diyor bana yaptığı muameleden bilirim. At giderken kişniyor. Gitmiyor adam gibi. Neden dolayı? Allah'a karşı geldim.
Yanımdaki diyor mesela hizmetçi diyor. Çalıştırdım diyor hizmetçi. Diyor bana karşı gelmeye başlıyor. Neden dolayı? Ben Allah'a karşı geldim ondan dolayı diyor. Allah Teala cümlemizin günahlarını affı mağfiret eylesin. Aramıza sevgi, muhabbet, huzur ihsan eylesin ve <clears throat> ölene kadar ilimle uğraşmamızı ve öğrendiğimiz şeyleri bizim lehimize olmasını, aleyhimize olmamasını nasip eylesin. Cümlemizin geçmişlerinin günahlarının affı mağfireti için ve bilhassa Allah rızası için ve sıkıntıda olan kardeşlerimizin de sıkıntılarını gitmesi için El Fatiha.